İnsan eti yiyen bir Minecraft efsanesi düşünün. Sadece Minecraft'ta da kalmıyor, gerçek hayatta da ruh hastası bir insan. Ola ki Minecraft sunucunuza gelmeyi başarırsa size psikopatlığın zerresine kadar yaşatıyor. Peki bu Minecraft efsanesi kim? Hikayesi ne? Bu videoda sizlerle dostlarım. İki Minecraft oyuncusu rastgele bulduğu bir internet sitesinde Minecraft sunucusu gördüler. İlk başta bu sunucunun ürpertici olduğunu düşünüyorlardı. Fakat sunucu aksine gayet modern duruyordu. Ve bu iki oyuncu da meraklanıp etrafta gezmeye başladılar. Ekran kaydı alan oyuncu etrafı incelerken bir evin çatısında simsiyah karakterli bir kişi gördü. Fakat bu kişi hızlıca ışınlanmıştı. Bu durumdan korkan oyuncu gördüğü şeyi arkadaşına anlatmak istedi. Fakat arkadaşına anlattığında ise arkadaşı bir hayal gördüğünü düşünüp oyunun bir glitch'i olarak geçiştirdi. Çünkü arkadaşı bu tarz olaylara çok inanmıyordu. Sunucuda yavaştan akşam olmuştu. Ve ekran kaydı alan oyuncu ise yatağa yatmak istedi. Yatağa yattığında ise tekrardan o ürpertici varlığı gördü. Oyuncu iyice paniklemişti. Ve arkadaşına derhal olayı anlattı. Ve tekrardan arkadaşı tabii ki inanmadı. Bilgisayarına virüs girmiş olabilir diye geçiştirdi. Fakat ekran kaydı alan oyuncu hala bu durumdan korkuyordu. Oyuncu anlamıştı. Geceleri yatakta uyumuyordu. Ve sunucuda gezmeye devam etti. Cidden sunucunun terk edilmiş olduğu anlaşılıyordu.
Ve oyuncu tekrardan cesaretini toplayıp yatakta yatmak istedi. Fakat bu sefer anormal bir şey olmamıştı. Ve cidden ekran kaydı alan oyuncu arkadaşının dediklerine inanmaya başladı. Sunucuda tekrardan sabah olmuştu. Etraf huzurlu ve normal gözüküyordu. Ve bu iki oyuncu tekrardan sunucuda gezmeye başladılar. Fakat karşılarına tanımadıkları birisi çıktı. Bu bir bota benziyordu. Ve cidden de bottu. Bu iki oyuncu da aynı şeyi düşünüp sunucunun bir eklentisi olduğunu düşündüler. Gördüklerini aldırmayıp sunucuda tekrardan gezmeye başladılar. Ve bir anda sunucuya gerçekten bir kişi girmişti. Sunucuya yeni geldiğini söyleyip onlarla birlikte gezmek istedi. Ve bu iki oyuncu da hiç düşünmeden kabul etti. Sunucuda geziyorlardı. Her şey gayet normaldi. Ta ki o eve girene kadar. Yeni arkadaş oldukları Steve karakterli kişi ölmüştü. Ve yatağın başında da tam olarak bu tabela vardı. Artık bütün gizemi çözmüşlerdi. Sunucuya girdiklerinden beri karşılarına çıkan o varlık tam olarak Eyeless Jack'ti. Bu iki oyuncu olanlardan cidden çok korkmuştu. Oyundan çıkma seviyesine gelmişlerdi. Fakat tekrardan Eyeless Jack efsanesini görmek istiyorlardı. Ve o psikopat efsaneyi aramak için sunucunun her yerine gezmeye başladılar. Ekran kaydı alan oyuncu sunucuda gezerken bir şey fark etti. Arkadaşı yanında yoktu. Chat'ten, Hamachi'den o kadar mesaj yazmasına rağmen arkadaşından bir haber yoktu.
Ne yapacağını bilmezsizin kendini korumak için karavana girmek istedi. Fakat karavanın içinde Eyeless Jack efsanesi onu bekliyordu. Tam oyuncu kaçtığını düşünmüşken bir anda oyunu çöktü ve bir daha Minecraft'a giremedi. Ve hikaye burada da bitiyor dostlarım. Sizler bu efsane hakkında neler düşünüyorsunuz? Teorileriniz falan varsa yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Ve artı olarak da bildiğiniz gibi 4 gündür video atamıyorum. Yani dostlar, sınav haftasına falan girdik. Cidden yoğundum. Yorgundum falan, yani video atamadım. Tekrardan kusura bakmayın. Her neyse dostlarım, ben burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.